Neredesin?
Arkadaş.
Yola mı?
9 dolar var.
Yola, yola.
Ağlama.
Allah'ım.
9 dolar vergi.
Sen bekle. Sen gitsene oğlum patronların yanına. Sen uçuracaksın tabii manyak. Git sen patronların yanına uçur drone'unu. Tamam bir herkes silahlarını koysun.
Yağız abi?
Herkes bir yan yana geçsin.
Yağız abi sen ne oldu?
Sefer de aslında.
Aynen. Bakın kaç dakika var?
Sefer tası.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eğlenceye girsek mi diye düşünmüyorum değil ama girersek çok cıvıtılır.
Yağız abi. Abi eğlence için çok güzel bir şarkı buldum biliyor musun?
Abi savaş müziği vardı. Ayarlamıştın sen.
Ya ayarladım da çok cıvıtılır.
Abi bir dua etsek ya.
Dua edeceğiz o yüzden.
Bir dakika abi.
Sefer tası.
Affedersin de şimdi bir şey demeyeyim.
Buraya mı
Kıbleye doğru dönüyoruz.
Efendim
Dua bende.
duruyor Omega?
Kıble arkada değil mi abi?
Omega burada mı?
Omega mı? Fark etmiyor ya.
Bu tarafta.
Sağ tarafta.
Fark etmiyor mu?
Yok yok. Maskeden kim
Kıble bu tarafta, bu tarafta.
Ha, Deniz Fener'le bakıyor değil mi? Deniz Fener.
Ha. Şimdi başlamadan herkes bir çöksün. <laughs>
Meditasyon mu?
He.
Hadi.
Nasıl ya?
Meditasyon.
Dur dur dur. Abi geliyorum yanına dur. Karşılıklı yapalım.
Gelme oğlum gelme.
Gelmiyor mu?
Yerinizde yerinizde.
Maskeyi takalım mı abi?
Ya butlar gibi oldu ama böyle ama.
Maskeyi takma, takma, maskeyi çıkar.
Takmış herkes.
Tamam. Başlat.
Putlar gibi oldu abi böyle ama.
Ne oldu?
Ne?
Putlar gibi.
Oğlum put prensi.
Put mu?
Butlar böyle tapıyor diye <laughs> biliyorum ama.
Oğlum dua ediyoruz dua dua.
Amin.
Puta tapmıyoruz burada.
Niye bu kadar Müslüman çıktı? Oğlum.
Oğlum çök çök. Meditas meditas.
Meditas. Veyle.
Dur dur bekle.
Sen gibi oturma.
Tamam beyler susalım susalım. Konuşmayalım.
İçimizdeki pislikleri dışarı bırakıyoruz.
Amen.
Allahümme salli ala ya.
Amenu.
Amen.
Ameno.
Dur geliyor.
Trollemeyeceğim hayır.
Oğlum bu en soldaki niye çökmüyor?
Hayır, yapmayacağım.
Ne çökmüyor?
Duymuyor herhalde abi.
Beyaz saç.
Vladimir mi o ya?
İnancı olmayanın ne işi var abi?
Ha, inancı mı yok?
Benim muhbir takımım çok değişik ya.
Olsun.
Tuğrul sen bu şeyi nereden aldın geçen sefer madde X'i?
Efendim abi.
Madde X'i geçen sefer nereden aldın sen? Aşağıdaki laboratuvardan mı aldın?
Tuğrul abinin yeni lakabı ne biliyor musun?
Başlayayım mı artık?
Başla.
Son madde X bükücüsü.
Son ne?
Lan dur.
Tuğrul abinin yeni lakabı. Son madde X bükücüsü.
Tamam başla.
Tuğrul madde X'i nereden aldın?
Ay telsizimi artık ama.
Torul cevapla lan şunu.
En alttan çıkıyor abi ya, en alttan.
Nereden aldın?
En alttan
çıkıyor abi.
En alttan çalmış adamın üstüne.
Topraktan ya.
Allah tarafından bir şey.
Bana ne Torul'dan artık. Daha iyi ben okuyacağım.
Tamam oku.
Başlıyoruz.
Ya ben de şey değilim.
Bismillahirrahmanirrahim.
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 Amin.
Abi Fatiha okuyalım mı?
Sonra en son.
Bir şarkı mı açtı o ne?
Aç aç Patlat.
Yüce Rabbim.
Yüce Rabbim.
Yüce
Yüce Rabbim.
Sesini kız, savaş ver. Allah belanı vermesin.
Oğlum cıvamayın cıvamayın. Ne yapıyorsunuz?
Dua.
Savaş ver Allah belanı.
Cuma yok, dua.
Gülmeyin. Gülmek yok artık.
Allah.
Allah'ım ya.
Ben onu açanı bulursam ağzının içerisine
Ameno. Ameno. Fatih'le.
olur
Aklıma bir şey geldi de neyse.
Aynen. Onu açan kim? Onu açan direkt ayağa kalksın. Yok yok, bir dakika bir dakika.
Hayır.
Garanti onu açan kim?
Ben değilim.
Vallahi ben değilim.
Benim abi.
Abi abi abi, karşıya bak. Abi arkana dön karşıya bak.
Gel,
Benim abi.
Arkana dön karşıya bak. Bak bak dağa bak. Uf. Kaç araba var orada?
Dağ komandosu var.
Nerede lan?
Dağa bakıyorum da dağ boş.
Laf değiştiriyorlar abi.
Abi karşı daha çok dolu bu arada, haberiniz olsun.
Karşı.
Nerede lan?
Ben niye görmüyorum?
Sol arka, sol arka.
Oğlum tren yoluna baksana.
Tren yoluna baksana, pas orada var.
Oha.
Abi içimizden misin?
Hani?
Nerede lan?
Beyler bağırmayın, patron kızdı.
O ne lan?
Dürbüne bakacağım.
Yaptı.
Görürüz ya.
Okey.
Oğlum
Dürbünle bakıyorum.
O ne öyle?
Oğlum bende SMG var, o tarafa mı gitmem lazım?
Beyler. Hakkınızı
Tamam hadi. Duayı okuyorum, bitiriyoruz.
Fotoğraf çekmeyin. Fotoğraf çekmeyin. Fotoğraf çekmeyin.
Fotoğraf
Çekmiyor.
Fotoğraf değil zaten.
çekmiyorlar oğlum adamlar.
Ha.
Haydi gençler.
Nerede bunlar ya? Bulamadım ben.
Tamam, bulmanıza gerek yok. Adamlar bize saldırmıyor. Biz adamlara saldırıyoruz.
Abi görmeden nasıl saldıracağız?
Ben dürbünle bakıyorum.
Şu duayı yapacaksın mı?
Arkadaşlar içimizdeki pislikleri yavaşça dışarı veriyoruz.
Zemzem suyu da getir.
Mirko nerede? Mirko nerede? Gördün mü?
Tamam canım benim. Adamlar bize saldıracak ya. Adamları ben de göremedim. Birileri salladı, ben de ona bakıyorum. Arka tam şey bizim solumuz, sol çaprazımız.
Abi bizim arka taraf. Bak geçiyorlar yolda.
Tam geçiyorlar şu an karşı yola.
Asil abi sen misin?
Tren yolunda bak.
Hangisi?
Gördüm, gördüm,
15 kişi var orada.
Bunlar
gördüm.
Abi bir savaş müziği verseniz altına.
Ya benim.
Ya.
Saçın çok şekil olmuş.
Yok müzik vermek yok.
Kaldırdım.
Ne yaptırdın?
Kaldırdım.
Kaldırdın mı?
Allah'ım bu da tutturdu mealli dua okuyacak ya.
<laughs> Yapmışsın.
Allah'ım ya.
Saçmalamayın beyler.
Meal.
Yapmayın.
Burada meal yazıyor.
Gülmeyin lan.
Oğlum Allah çarpar abi <laughs> haberiniz olsun.
Ey yüce Rabbim.
Hangi alı?
Ey yüce
Ey yüce
Ağzına sıçarım senin ha.
Karşıda solda iki tane jip var.
Vallahi yapıştırırım arabaya seni.
Karşı sol.
Karşı sol gördük. Arabalar orada bekliyor.
Abi bunlar bizi vuramaz.
Tekrar et demedim ki oğlum.
Hangi Allah dememin nedeni yani Budist gibi duruyoruz.
Olur.
Yoksa elhamdülillah Müslümanız.
Olur. Senin iman gücüne sokayım ben.
Abi bir kişi olsa yetiyor diye biliyorum ben.
Ya burada Turgut abi eksik ya.
<laughs> Turgut abi.
Araba yanmış.
Son mat bükücü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yüce Rabbim sen bu savaşı bizim kazanmamızı nasip eyle.
Bunlar chess olmuş. Amin.
Amin.
Allah'ım sen bu savaşta bizim yardımcımız ol ya Rabbi.
Amin.
Gel ya bir dakika.
Yaz abi gelin.
Ey yüce Rabbim. Bu kullarını senin yanında olman vesileyle bu savaşta galip gelmelerini nasip eyle ya Rabbi.
Islah eyle.
Amin.
Amin.
Ya abi.
Yaz abi.
Seri.
Tamam yeter bu kadar.
Oğlum
Arkadaşlar maskeleri.
Maskeleri takalım.
Arkadaşlar maskeleri tak.
Mbappe abi.
İtinayla maske takılır efendim.
Nerede?
Bunlar kim ya öyle? 8 kişi epitopu.
8. Aynen. Görmedin herhalde diğer araçları.
araçlar da mı varmış?
Onlar farklı bir gruptu ya.
6 araç daha var.
Maşallah. Ben sustum.
Ona ya, o herhalde
3 eleman seçeceğim.
Cevabı vermedi.
Tamam.
Görüşürüz.
Ne için?
Susalım.
Yağız abi.
Bakalım.
Bir kere daha susturmayacağım. Sus!
Nokta.
Siraç. Burak.
Efendim.
Efendim. Buyur abi.
Evet abi.
Oğlum sesim geliyor mu?
Siraç, Burak benim arkama.
Tamam.
Tabii hemen.
Oğlum siz benim etrafıma toplanmayın. Önümde dizilsenize.
Yuvarlak yap.
Haklısın abi.
Arkadaşlar.
Ben
Bir toplanın bakayım, planı da size anlatalım.
siz ikiniz
Gelin bu tarafa.
Bir kişi daha seçeceğim.
Gelin bir planı anlatalım ne yapacağınızı.
Biraz abiye gidelim.
Koşarak
Patronun yanına doğru gelin.
Arkadaşlar elimi kaldıran benim, bana doğru gelin,
Burada sıra yapın. Uyumayın.
Sıra olsunlar şuraya gençler. Şuraya sıra olun. Çitin önüne.
Çitin önüne sıra olun. Yıkmadan.
Yıktılar bile. Aman.
Hızlı.
Geldi mi?
Aman düştüm sandım aman.
O arabanın üzerinde ne yapıyor?
Benim.
Sensin, ne değişti?
Gözlemci.
Ha, okey.
Dürbünle bakıyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdiki plan şu.
<laughs> Biraz abi.
Direkt eve giriyoruz. Evin içinde orta kat bizim olacak. Altta hiçbir şekilde adam olamayacak zaten biz girince. Altıda bir kişi duracak, ne olur ne olmaz. Madde orada çıkar diye. Üçe de çok gerek yok da tamam öyle olsun. Üst kata da 5 tane falan adam yollayacak. Belki balkondan falan girmeye çalışırlar diye.
Hiçbir şekilde dışarıya koşmuyorsunuz tek başınıza. Öyle bir şey yapan olursa büyük ihtimalle bu savaş son savaşı olur.
Camlara dikkat edin.
Camlara dikkat edin, doğru diyor. Her türlü dışarıdan ateş yiyebilirsiniz.
Evet.
Her zaman sırtınızı duvara verin veya coverlanın bir yere.
Barbaros ama artık yok. <laughs> Camlara dikkat etmeye gerek yok.
Kendinize kahramanlık yapmayın.
Ah be abi.
Bu kadar.
En önemlisi de arkadaşlar telsizleri unutmayın. Telsizleri çok sık kullanmayın.
Gazamız mübarek.
Telsiz temiz kalsın.
Tabii çok konuşursanız bu sefer hiçbir bilgi alamazsınız. Alamazsanız da siz vurulursunuz.
Ben de bir şey diyeceğim abi. Patronun etrafını çok kalabalık yapmayın. Hepiniz önüne geçiyorsunuz. Sıkıntı oluyor.
Tabii Geçerseniz deleriz deşeriz siz yani.
herkes koruyacağım diye.
Kusura bakmayın.
Telsiz...
Burada mı Boris? Boris.
Nerede Boris ya? Boris.
Boris burada mı?
Boris nerede?
Boris.
Yeni buradaydı.
O en son gözleri kapananları bekliyordu ama.
Tamam.
Telsizde bir info verilirken bir kere söyleyin. 3-5 kere tekrar etmeyin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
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 Herkes telsizde olsun. Bir kulağınız telsizde, bir kulağınız da yanınızdaki arkadaşınızda olsun. Kimse tek başına kahramanlık yapmasın.
Şimdi çocuklar, biliyorsunuz ilk madde X'i kazandık. Bundan dolayı zaten namımızı duyan duydu. Bu madde X'le alabilirsek alacağız. O yüzden kendinizi çok stres altında hissetmeyin. Ama Salvatore adının hakkını da vererek bu işi yapın. Hep birlikte bu işi başaralım.
İnşallah patron.
Var mı bir eksiğiniz, ihtiyacınız?
Sen sana.
Kim, bana mı?
Yok, Boris geldi.
Nasılsın Boris? İyi. Sen benim yanımda dur, tamam mı Boris? İyi. Eğer bana bir şey olursa AKM'i sen alacaksın. Ayrılma yanımdan.
Bizim yanımızdaki kişiler belli zaten. Hey klasik TP.
Ya şöyle olacak zaten. Geçenki gibi yok. Biraz gruplaşma olacak çünkü hepsi bir yerden koşarsa bunlar patlar. Ya en az bir araba mesafeleri olsun gruplaşarak. Sağa solu görebilsinler. Yok katında katı değil ya koşarken. He aynen. İçerinin düzenini sağlayacağız. Hatta şöyle yapalım. Bir dakika bak bak. Şimdi kaç kişi var burada?